Ben Gamze Nur Pulaş. İskilip'in Sesi Televizyonu olarak Ramazan bayramınızı kutlarız. Bayram için gelen gurbetçilerimiz ve halkımızla Arife gününde sohbet ettik. Hadi izleyelim. Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tanıtırım. Ee, ben Göbel Ahmetlerin Mıstık'ın torunu Mustafa Güler. İskilip'te yaşamıyorum. İskilip'te yaşıyorum ama İskilip'te yaşamıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Bütün akrabalarımız burada. Bayramlarda, bayramların arasında, yaz tatilinde, kışın sürekli gelip gidiyorum.
Anladım. Ee, İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Ya İskilip çok kıymetli bir yer. Biz kıymetini bilemedik. Hep dışarılara gittik ama imkanlarımız öyleydi. İnşallah geri kalan kardeşlerimize burada iyi iş imkanları olur da onlar da burada memleketlerinden ayrılmadan yaşarlar. İyi bayramlar diliyorum herkese.
İyi bayramlar, teşekkürler.
Tüm tanıdıklarımıza, tüm büyüklerimize hayırlı bayramlar diyorum. İnşallah sağlıkla, mutlulukla, problemsiz bir bayram geçirsin herkes.
İyi bayramlar. Ben Zeki Uğur. Ee, Bursa'da yaşıyorum. İskilipliyim. Bayram ziyareti için geldik memleketimize.
Ne sıklıkla geliyorsunuz?
Genelde yılda bir veya iki defa geliyorum. Ee, yaz tatilinde bir haftadan fazla kalmaya çalışıyorum. Bir de bayramların birinde gelmeye çalışıyorum.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Ee, tüm İskiliplerin bayramı mübarek olsun. Aileleriyle beraber e, mutlu mesut bir şekilde geçsin.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar. Mezarlık ziyareti için buradasınız, değil mi?
Evet, mezarlık ziyareti için buradayız. Büyüklerimizi, atalarımızı ziyaret ettik, duamızı ettik, gidiyoruz.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
İskilip'te yaşıyorum.
Ee, gurbetten gelen çok eşiniz dostunuz oluyor mu?
Tabii çocuklarımız oluyor, kardeşlerimiz oluyor, eşimiz, dostumuz devamlı geliyorlar bayramlarda. Onları bayramlarda bayramlaşıp gidiyoruz.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Benim ismim Hayrettin Fak. Sanayide esnafım. Burada yaşıyorum.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Her İskilip'in her günü bayram günü gibi olsun, mutluluk olsun, huzur olsun, refah olsun.
Teşekkürler. İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Evet. Bir dönem İskilip'te yaşıyoruz, bir dönem Ankara'da yaşıyoruz. Tabii gidip geliyoruz sıklıkla.
Ee, her sene geliyor musunuz bayram için?
Yani ay içerisinde mutlaka bir iki kere gelmem gerekiyor. Ben geliyorum. Üstad siz?
Ben bayramlarda geliyorum.
Cenazelerde,
Cenazelerde başka yok. Ben Çorum'da duruyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Sıklıkla gelmiyorum. Bayramlarda, cenazelerde, düğünlerde gibi. Arkadaşım benim yıllardır.
Tabii biz orta, orta, evet, ortaokul, lise, evet.
Beraber muhabbetimiz var. Yıllardır. Yıllar çabuk geçti. Sakal, saçımız sakalımız bayağı beyazladı.
Baya baya beyazdı değil mi abi?
Gitti yani.
Bayramlarda bir araya geliyorsunuz yani.
Evet. Bayramlarda genellikle geliyoruz.
Tabii.
Gördüğümüz zaman.
Tabii.
Yalan söylemeyelim. İskilip
Tabii kahvede buluşabiliyoruz, parkta buluşabiliyoruz.
yani yani
E, gezerken hep işte mezarlıklarda falan denk geliyoruz. Halımızı hatırımızı soruyoruz.
ha böyle denk geldik.
İletmek istediğiniz e, bir bayram mesajı var mı İskilip halkına?
Aynen var. Şöyle bir şey. İskilip güzel bir yer. İlçemiz. Şu an burada değiliz. Devamlı olmadığımız için. İskilip e, hasreti farklı bir şey. Gerçekten arkadaşlıklar, dostluklar. Her zaman eski günleri anmak güzel bir şey.
Eski günler.
E, virüs dolayısıyla bayramlaşamadık geçen bayram. Bu bayram gerçekten inşallah iyi olacak. Virüs de bitiyor zamanla. Sıklıkla.
Bu bayramın da bir negatif orduru var abi. Bir de mazot pahalaştı ya.
Ya onu geçelim. Şimdi siyasete girmeyelim.
Millet biraz <laughs>
Mazot pahalaştı. Ben şunu özledim. Gerçekten geçen bayram virüs dolayısıyla kucaklaşamadık.
bu bayram uzaklaşıyoruz inşallah.
Yani eşimizi, dostumuzu mesela şöyle arkadaşıma sarılamadım.
Sarılamadık.
Gerçekten bu farklı bir olay ya.
Ama bu bayramı değerlendiriyoruz inşallah.
Bunu özledik yani. Bu bayramda inşallah böyle olsun. Kucaklaşalım, sarılalım. Küslükler, dargınlıklar bitsin. Güzel şeyler olsun. Temennimiz bu.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Allah'a emanet olun.
Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Sağ olun. Ben Fikri Kısar. İskilipliyim.
Bayram ziyareti için geldiniz.
Evet.
Ne sıklıkla geliyorsunuz İskilip'e?
Ee, altı ayda bir, üç ayda bir geliyorum. Duruma göre.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Tabii ki hemşerilerimin mübarek Ramazan bayramını tebrik eder. Hayırlara vesile olmasını dilerim. Teşekkür ederim size de. Başarılar.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hayırlı bayramlar Ahmet Ertürk.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Ee, İskilip'te yaşıyorum şu an, evet.
Bayramda gurbetten gelen çok e, yakınınız oluyor mu?
Gurbetten gelen yakınım, yani ben burada ikamet etmediğim için. Yani otuz sene Yalova'da yaşadım.
E, bir buçuk sene falan oldu buraya. E, pek öyle gelen de yok yani. Yani kendi, kendi ailemden gelen yok.
İskilip halkına İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Vallahi hepsinin bayramlarını kutluyorum. Çocukların gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Ya başka diyebileceğimiz bir şey var mı? <laughs> Yani.
Teşekkürler. İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Hayır.
Nereden geldiniz?
Çorum'da yaşıyorum. Çorum'dayım.
Her bayramdan bayrama gelir misiniz?
Bayramlarda ve bayram aralarında da gelmeye çalışıyoruz fırsat buldukça.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajınız var mı?
Tüm hemşerilerimin bayramını kutluyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum hepsine. Birlik, beraberlik diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hayırlı bayramlar. Ben burada İskilip'ten Ömer Hotunlu'nun geliniyim. Eşimi kaybettim. Mezarlıktan gidiyorum ziyaretten.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
İskilip'te yaşıyorum. Köylüyüm de. Koyun Veletler köyünden İskilip'te yaşıyorum.
İskilip'te gurbetten gelen e, çok fazla eşiniz, dostunuz var mı?
Var. Eşi Almanya'dan geliyor, İstanbul'dan geliyorlar. Köylerden geliyorlar, İskilip'ten geliyorlar. Allah gelenden etsin, yiyenden içenden etsin.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajınız var mı?
Çok güzel, İskilip'imizin çok güzel bayramı oluyor. Çok güzel, çok da beğeniyorum. Hoşuma da gidiyor bir tanem.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de iyi bayramlar. İsmim Yaşar Kabakçı. Eşim Lale Kabakçı.
Merhaba.
Ee, Bolu'dan geldik. Bayram için her sene geliyoruz. İskilipli. Sakarya Mahallesi'nde oturuyoruz. Mezarlara büyüklerimizi ziyarete geldik. Ayrıca e, sizleri de takip ediyoruz internetten. Geçmişlerimizi eda ediyoruz. Çok memnunuz. Ee, sağ olun bu konuda.
Teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ayşegül Murat. Biz de bayramda e, büyüklerimiz burada gezmeye geldik.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Ankara'dan geliyorum.
E, ne sıklıkla geliyorsunuz?
Üç ayda bir geliyorum.
Anladım. İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Valla İskilip'li olduğumuz için herkesin bayramını kutluyoruz. Yani İskilip güzel bir yer, manevi huzurlu bir yer. E, O yüzden geçmişlerimiz burada, çocukluğumuz burada, büyüklerimiz burada. Onları gördükçe mutlu oluyoruz. Dolayısıyla buraya gelmekten mutluyuz. Sağ olun.
Ben de <laughs> memnunum.
Çok seviyoruz.
Köyüme çok seviyoruz İskilip'imizi, insanlarımızı çok seviyoruz. Sevecenler. Böyle sıcakkanlılar.
Sıcakkanlılar.
Herkesin bayramını kutlarım bu arada.
Evet. Çok seviyoruz biz de memleketimizi.
Evet.
Gelince ekmeği çok güzel, keşkeği, dolması. Öyle.
Keşke dolma yemeye geliyoruz zaten sürekli.
Evet. <laughs> Çok güzel. Her şeyi çok güzel. Dışarıda ekmek falan alıyoruz.
Her şey çok güzel.
Buranınkini hiç tutmuyor. Çok güzel her şeyimiz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar.
Size de hayırlı bayramlar.
Kolay gelsin, size de iyi bayramlar. Sağ olun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Tabii Kahraman Çerkeşli, kolay gelsin. Başarılar diliyorum ben size. Buradan da e, Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sizi izleyen bütün izleyicilerimiz, sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyorum. Barış dolu bir dünyada yaşamak dileğiyle sevgiler gönderiyoruz herkese.
Teşekkürler. İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
İskilip'ten evliyim.
Damatsınız buraya.
Buraya damadım, Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da ikamet ediyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
İyi bayram. Ben eee, Ahmet Dalkılıç.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Hayır, İstanbul'da yaşıyorum. İskilip doğumluyum.
Ne sıklıkla gelip gidiyorsunuz?
Kızım, ben bırakayım. Onları anmak, hatırlatmak ve torunlarımızı onları yaşatmak, bizden sonraki nesillere de örnek ol- olabilmek için bayramın özelliklerini, yapılması gerekenleri onlara bir nebze olsun aşılamak için, örnek olmak için buraya geldim. Gördüğün gibi işte bunlar çocuklarımla eşimi ziyaret ettim. Onlar görmeseler de hissediyorlar. O his için işte böyle henüz yeni olduğu için bilemiyorum. Ağlıyorum kızım.
Başınız sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, Ali Bağdat, bu İskilip'in bir köyündenim. Buraya e, meftaları okumak için geldik. Yani akrabalarımızı.
Ee, ben İstanbul'dan geliyorum. Ee, Sıla'yı ziyarete geldik. Arife günü mezarlıklarını ziyaret ettik. Ee, normal e, dini inançlarımızı geliştiriyoruz her zaman İskilip'te, her bayram gibi. Geldik. Ee, akraba ziyareti, mezarlıklar ziyareti, bayramımızı yapıp gideceğiz Allah'ın izniyle.
İskilip'e ne sıklıkla geliyorsunuz?
Genelde e, senede e, her bayram e, en az üç dört kere geliyorum. E, baba yazın burada olduğu için devamlı geliyoruz yani. Genelde gelmeye çalışıyoruz.
Siz İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Ben bunun babasıyım. E, yazın burada, kışın İstanbul'da yaşıyorum. Evet.
Ee, bayramda çok ziyaretçiniz oluyor mu gurbetten gelen?
Oluyor. Köye oluyor. Yani gurbetten oluyor.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Allah be, herkes yani bu e, böyle ki şeylerde Arife günleri herkes ziyaret etmesi lazım. Bu şeyleri, yatan meftaları daha iyi olur yani. Onlar da bir hay şey bekliyor, dua bekliyor. Başka mesajım yok.
Bütün İskilip halkının, e, köydeki insanların hepsinin bayramını kutluyorum. E, nice nice bayramlarımız olsun inşallah. E, İnşallah bu hastalığı da geride bırak- bıraktık sayılır. E, bir dahaki bayram inşallah bayramı yapacağız herkeslerle. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hayırlı bayramlar. Ee, Ben Saniye, on dokuz yaşındayım. Çorum'da yaşıyorum. Burada işte ziyaret amaçlı geldik bayram için.
Ne sıklıkla geliyorsunuz İskilip'e?
Yılda iki kere falan bayramdan bayrama geliyoruz.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Hepsine hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar dilerim.
Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Cebeci.
Hüseyin Cebeci.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
İskilip'te yaşıyorduk. Çorum'da şu an.
Çorum'dayız. Çorum.
Gelip gidiyorsunuz.
Hı hı.
Peki e, senede kaç defa gelip gidiyorsunuz?
Nadir. Yani bir, iki.
Bayramlardan bayrama genelde yani. Bayramda <laughs> gelebiliyoruz sadece.
Gurbetten gelen e, çok fazla yakınınız oluyor mu peki buraya sizinle birlikte?
Şu an bir kişi var. Oğlum var.
Bir kişi, evet.
İskiliplere iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Herkesin bayramını kutluyoruz. Ee, Sıla-i Rahim'i unutmasınlar.
Tüm vatana millete bayramın kutlu olsun. Herkes inşallah memleketini unutmasın.
Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
İyi bayramlar. Ben Turgut Mumcu. Ee, Çorum İskilip Akpınar Köyü'nde doğdum. İskilip'te oturuyorum uzun bir zamandır. Buradayız, İskilip'teyiz yani.
Gurbetten gelen e, çok ziyaretçiniz oluyor mu bayramda?
Oluyor genelde yani bu memleketten gurbete giden çok olduğu için geri bayramlarda bir sevinç oluşuyor insanlarda. Gelme ihtiyacı hissediyorlar. Akrabalar genelde burada oluyor. Uzaktan gidenler anne babayı ziyarete, işte kardeş ziyaretine geliyorlar.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Ee, tüm İskilip halkının ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah e, bundan sonraki bayramlar savaşsız, hastalıksız, huzurlu bir şekilde geçer.
Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Sağ olun, iyi bayramlar. Ben İsmail Çizikçi, İskilipliyim. Ankara'dan geldim. Aile büyüklerimi ziyaret edeceğim. Ee, zannediyorum şu anda yaşayandan daha çok tanıdıklarımız var mezarlıklarda. Onları ziyarete geldim.
Ee, İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Böyle hoşgörünün hakim olduğu, ya saygının, sevginin arttığı bir bayram diliyorum. Herkese iyi bayramlar.
İsmim Murat Yalçın, İskilip doğumluyum. İskilip'te duruyorum daha hala.
Ee, İskilip'te yani İskilip'e gurbetten gelen çok fazla yakınınız var mı?
Gurbetten gelen fazla şu an yok. Bu pandemiden dolayı izinlerin de kısa olması biraz şey yaptı yani ortalığı. İzin süresi yüksek olsaydı biraz daha gelip çok olurdu.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Bütün İskiliplerin mübarek Ramazan bayramını kutluyor. Herkese sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyorum.
Müslüman.
Teyze senle de konuşalım. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben de onun annesiyim. Şehit Emre Dohmacı'yı yetiştiren, büyüten hem halası hem annesi oluyor. Bütün dünyanın Müslüman din kardeşlerimizin bayramını kutlarım. Nice nice hayırlı bayramlara. Savaşsız, barışta, en iyi günlerde bayramı kutlayalım inşallah.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Emre Dohumacı, babası Hüseyin Dohumacı.
O da Şehit Emre Dohmacı'nın babası.
E, herkese hayırlı bayramlar. E, e, tüm Türkiye'de barış e, Sevenler öyle olsun. Tüm dünyanın da sevenimiz o yani.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar.
İsmail Sırıklı, bin dokuz yüz seksen Çorum doğumluyum, İskilipliyim. Beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapıyorum. Ee, bayram münasebetiyle akrabalarımızı, annemi falan ziyarete geldik.
Nereden geldiniz?
Çorum'daydık. Çorum'da ikamet ediyoruz. Normalde bütün eş dost, akrabalarımız İskilip'te duruyorlar.
Ne sıklıkla geliyorsunuz İskilip'e?
Vallahi aslında İskilip'ten gönül olarak hiç kopamıyoruz da iş münasebetiyle çok sık gelemiyoruz. Yani annemler geliyor. Yine çok sık olmamakla beraber biz de geliyoruz. Bu şekilde.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Vallahi İskilip'teki bayramlar hiçbir şeye benzemiyor. Gerçekten e, çok farklı yaşanıyor. Yani İskilip'e gelip de şöyle bir e, havasını bile teneffüs etmek insanın içini açıyor gerçekten. Ben bütün İskilip halkının buradan bayramını kutluyorum. Allah tekrardan inşallah sağlıklı, sıhhatle daha nice bayramları nasip etsin. Sevdiklerimizle birlikte nice bayramlara ulaşmayı bizlere nasip etsin.
Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ya ben Ankara'dan geliyorum. Ankara'da oturuyorum. Burada amcalarım falan mezarlıkta ziyaretine geldik Arife günü.
İskilipli misiniz?
Evet, Çorumlu, Uğurludağlıyım.
Ne sıklıkla geliyorsunuz İskilip'e?
iki üç ayda bir, üç beş ayda bir geliyorum.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Ya tüm bayramda ölmüşlerin, herkesin mekan cennet olsun. Tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tuncer ben, e, Çanakkale'de yaşıyorum. Buralıyım.
Her sene bayram için geliyor musunuz?
Geliyorum tabii ki, yaşayan ya da yaşamayan. <laughs> Şu anda mezarlıktayız. E, ziyaret için geliyoruz.
İskilip halkına bayram için iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Umutlu olun gelecekten diye diyorum. Burası ne kadar umutsuz bir yer gibi olsa da mezarlıktayız çünkü. Umutlu olun diyorum. Gelecek.
Teşekkürler.
Ben Ahmet Gödek.
Ben de Ali Dursun.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Tabii ki memleketimiz gibi ama ben işte İzmir'de çalışıyorum ben.
Evet.
İzmir'de çalışıyorsunuz.
Ben İzmir'de çalışıyorum.
Siz?
Biz şeyde, e, Konya'da çalışıyorum.
Ne sıklıkla geliyorsunuz İskilip'e?
Ya bayramlarda, üç aylarda bir geliyoruz yani.
Üç ayda bir, altı ayda bir.
Üç ayda bir geliyoruz. Bayramlarda falan geliyoruz yani. Ben devamlı buradaydım da ben bu altı aydır yokum yani.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Ya ha- eski bayramlar gibi değil ama yeni bayramlarda iyi yani. Ha- hayırlısı olsun her şeyin, inşallah daha hayırlı bayramlar nasip etsin inşallah. İyi.
Herkese hayırlı bayramlar diyelim.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben emekli öğretmen Hasan Hüseyin Sofu.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
İskilip'te yaşıyorum.
Gurbette çok gelip gideniniz oluyor mu?
Çocuklarım var gurbette. Kızım Samsun'da, oğlum İzmir'de, öbür oğlum Kastamonu'da. Bu da benim torun.
İskiliplere iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Efendim?
İskiliplere iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Bütün topluma hayırlı bayramlar diliyorum. Herkese sağlık dolu günler diliyorum.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar.
Sağ ol.
Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
E, ismim Hasan Tahsin Arıkoğlu. E, İskilipliyim. Şu an Bandırma'da yaşıyorum. Bandırma'da görev yapıyorum. E, bayram ziyaretine geldim.
Ne sıklıkla geliyorsunuz?
Valla bu sene üç dört defa geldim. E, her bayram gelmeye çalışıyorum. E, işte ailemi ziyaret etmeye çalışıyorum. Annem babam buradalar. İşte kardeşim var. E, arkadaşlarım var. O şekilde gelmeye çalışıyorum.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Allah herkesin bayramı mübarek olsun. Allah herkese tekrarını erdirsin. Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Ee, İskilip hakikaten e, her gördüğümde geri gidiyor. İnşallah bundan sonra e, yani biraz toparlanır, ileriye gider. Çünkü İskilip buna layık.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar. Ee, hayırlı Ramazanlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Bayat Akseki köyünden vatandaşıyım. İsmim Mustafa Akbaba. Buyurun ne sorarsanız. He. İskilip'e mezar ziyaretine geldik yani. Burada
Anladım. Sizi de tanıyabilir miyim?
Ahmet Akdeniz, Bayat Çorum, Akseki köyündenim. Mezar ziyaretine geldim.
Bayram ziyaretine İskilip'e geliyorsunuz. Ee, her sene geliyor musunuz peki?
Her bayramda geliyor.
Her bayramda geliniyor.
Her bayramda geliyorsunuz.
Evet.
Peki İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
İskilip halkına bayramlar, bayramı kutlu olsun ne diyelim? Sağlık, sıhhat, e, mutluluk. He. Yani ne diyelim? Ba- barış dolu yıllar dileyelim.
İskilip çok güzel yer. Her şeyle, doğasıyla, kültürüyle yani takdir ediyoruz. Devamlı geliriz biz zaten. Önceden biz İskilip'e bağlıydık. Şimdi de İskilip'ten devamlı bizim geçilmezimiz. Dolmasıyla, her şeyle, kültürüyle biz severiz İskilip'i.
Sizi tanıyabilir miyim amca?
Mehmet Akdeniz, Bayat Akseki köyünden. İşte buraya mezarı ziyaretine geldik.
Peki sizin iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Millete hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Salih Paşalı.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
İskilip'te mi yaşıyorsunuz?
Evet canım. Buradan emekliyim, maliyeden emekliyim.
İskilip halkına iletmek istediğiniz bir bayram mesajı var mı?
Tüm İskilip halkının e, Ramazan bayramı kutlu olsun canım.
Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Mehmet İpek, Karaburun köyünden gelme, Ankara'da duruyorum. Mezarlığa ziyarete geldik.
Ee, İskilip halkına iletmek istediğiniz bir mesaj var mı bayram için?
Allah ne diyelim. Şimdilik güzel görünüyor ama bilmiyor. Bakalım ne oldu.
Teşekkürler.